Kasap müşterileri genellikle kasabı bırakıp marketlere gitmez. Bizim müşteriler genelde hep böyledir. Taze ürün bulundurduğumuz için genelde hep kasaplar müşterinin istediği şekilde en kaliteli, en lezzetli etleri seçerler. 1994 yılında Erzurum Karayazı doğumluyum. 2015 yılında İstanbul'da kasap işi yapmaya başladık. Köyde tabii bundan önce hep hayvancılık yaptık, hayvancılıkla uğraştık. İstanbul'da bir iş yapmam gerektiğini şey yaparken hayvancılık dışında bir şey yapmadığımız için kasaplığa yöneldik ve bunun için en iyi ustaların elinde yetiştim. Ondan sonra dükkan açtık. Hayvancılıktan başka bir şey yapmadığımız için buna en yakın meslek kasaplıktı. Bundan dolayı hep kasaplık yaptık. En iyi ustalar yetiştirdi beni zaten. Ondan sonra kendi işimizi kurduk. Kendi işimizi kurduktan sonra bunu daha ilerlettirdik. Mangal yaptık. Et mangal olarak ilerledik. Bu şekilde devam ediyoruz. Tabii ki zor bir meslek. Herkesin yapabileceği bir meslek değil. Çok uğraş istiyor. Arkanda güçlü bir ekibin olmadığı sürece yapamazsın. Kıyaset Mangal'da neler yapıyoruz? Öncelikle paket servisimiz var. Evlere paket servisi yapıyoruz. Kiloyla et pişirip gönderiyoruz. Bunda çeşit olarak zengin bir menümüz var. Müşterinin istediğine göre ne istiyorsa paketliyoruz. Hazır pişiriyoruz. Eve kadar paket servisimiz mevcuttur. Et çeşitlerinin hemen hemen bütün çeşitlerinden bulunduruyoruz. Tavuk çeşitlerinden elimizden geldiği kadar günlük ve taze bulunduruyoruz. Hemen hemen her gün tavuk ürünleri geliyor. Kırmızı et olarak da zaten kendimiz besicilik yaptığımız için kendi besi çiftliğimiz de mevcut. Kendimiz hayvancılık yaptığımız için en iyi yerlerden Doğu ve Anadolu bölgesinden en güzel etleri, en güzel danaları seçip kendi dükkanımıza getirip işletip satıyoruz. Genellikle günlük satışımız, sirkülasyonumuz yüksek olduğu için günlük satış yapıyoruz. Günlük satışı da yaptığımız zaman sirkülasyondan dolayı hep taze ürünleri bulunduruyoruz. Genellikle ızgara ürünleri tercih ediliyor çoğunlukla bizde. Kendimiz kiloyla pişirip gönderdiğimiz için de müşteriler için de daha rahat oluyor, daha kolaylık oluyor. Misafirler falan geldiği zaman hemen hazır istediği gibi şekilde pişirip gönderiyoruz. O yüzden hep ızgara ürünleri tercih ediliyor. İyi bir et nasıl anlaşılır? Bunu en iyisi ustası bilir ve tüketici daha iyi biliyor gerçi. Bunu da hayvanın yetişme şekline bağlı, yemesine, içmesine. Biz genellikle hep hayvan rasyonlarını kendimiz seçtiğimiz için genelde güzel, lezzetli, kaliteli bir et elde ediyoruz. Biz hep taze ve günlük ürün bulundurduğumuzdan dolayı ve müşteri memnuniyeti bizde çok yüksek olduğundan dolayı bizim en büyük reklamımız da kulaktan kulağa bizim ismimizin yayılması. Şimdi şöyle, müşteri buraya geldiği zaman biz buradan etini komple hepsini hazırlıyoruz. Tenceresine, tavasına ya da fırına koyabilecek şekilde hepsini hazırlıyoruz, paketliyoruz ve yemek tarifini de veriyoruz müşteriye. O şekilde daha çok güven kazanıyoruz. Müşteri de iyi bir hizmet aldığı için tekrar geri dönüşü oluyor bize. Yani bizim görüntülerde de görmüş olduğunuz gibi tek kırmızı çizgimiz hijyen, temiz, güzel bir ortam. Biliyorsunuz bu hastalıklardan dolayı, hele ki koronavirüsünden sonra biz hijyene daha çok önem vermeye başladık.
Ülkemizde bu mesleğe önem verilmesi gerekiyor. Verilmese zaten meslek bitti. Şu anda alttan çırak yetişmiyor. Şimdiki ustalar bittikten sonra çırak yetişmek çok zor şu anda. O yüzden büyük marketlere millet yöneliyor zaten. Hep hazır paket ürün. Bizde hazır paket ürün hiç yok. Hepsini kendimiz işliyoruz. Kendimiz getirip kendimiz yaptığımız için. Tabii ki alırım. Gereken neyse öğretirim. Elimden gereken fazlasını veririm. Yeter ki yapsın, yeter ki bir yerlere varsın, yeter ki bu meslek devam etsin. Yani bu meslek ölmesin. Kıyaset Mangal olarak tecrübeli, güler yüzlü personelimizle her zaman hijyenik bir ortamda hizmet vermeye değerli müşterilerimiz için devam ediyoruz.